Evet, şimdi üç tane kovanım var. Bir tanesi ana kesmiş, kendine ana yapmış. Anası çiftleşmiyor. Yani şu anda da çiftleşemez. Mart'ın beşi. Ee, zaten kovanlarda hiç erkek arı gözükmüyor. Birkaç tane daha yeni kapalı erkek arılar var. Onların olgunlaşması en az doğup olgunlaşması bir ay. Bir tane anasız bir kovanım var. Bunun anası yok. Bir tane de çok zayıf analı bir kovanım var. Bunun anası var. Ama bunda da şöyle bir sorun var. Şimdi şöyle göstereyim. Bu ana geçen yıl sezon sonunda ana değiştirmişti. Kendisi süper sodur ana yapmış bir tane. Ee, güzel yavru atıyor ama e, bu kovanda yalancı ana da var. Hani bu ilk kez başıma geldi. Hem sezon başından beri bu kovanda ana var. Aynı zamanda yalancı ana da var. Bazı gözleri kapatmış. Bunlar erkek gerçi ama muhtemelen bu ana da mı çiftleşmemiş? Ama sezon sonunda yavru atıyordu bu ana. Bazılarında tek, bazılarında çift. Herhalde bunda da yalancı ana var. Ama ana da var. Anayı göstereyim bir saniye. Görebileceğiz mi? Hani bu çiftleşmişse bu anayı kaybetmek istemiyorum. Çünkü üç yıldır damızlık olarak kullandığım arıydı bu. Fazla kurcalayınca ana kestirdim buna ben. Kendisi ana yaptı. En azından bala gitsin diye düşündüm ama çok zayıf kalmış. Sezon sonunda yumurtluyordu. Sıkıntı yoktu bunda. Ama şimdi bu anaya bir şans verelim bence. O kovanı diğer kovanla birleştirelim. Bununla birleştirelim. Şöyle kapatalım bunu. Buna bir bakalım anası. Bayağı bir nüfusu var bu arının ama anası yok.
Burada yok. Burada yok. Analı olan arıyı üstüne koyacağım. Zayıf bir ana. O sezon sonunda yumurta yapıyordu. Çok da güzel yumurta atmıştı ama zayıflamış kalmamış. Ama şimdi aynı zamanda gözlerde ikişer üçer tane yumurta da var. Yalancı ana da yapmış. Yani daha önce hiç başıma gelmedi böyle bir şey. Şimdi onu anayı öldürüp birleştirsek olmaz. Burada da anasız bir kovan var. O anayı bir şans daha vereceğim. Burada üstte duracak bir üç dört gün kapalı dursun burada. Daha sonra alt kovanla birleştireceğim onu. Eğer burada da gene e, aynı yalancıya devam ederse yalancı anayı, o zaman artık imha edeceğiz. Başka bir şey düşüneceğiz o zaman. Ama o ana normaldi. Bu şekilde düzeleceğini düşünüyorum. Anayı görelim de. Gene ana arayacağız değil mi şimdi? Aslında bak, bu arı yeni çıkmış bak. Erkek diye bu. Yeni yavru da çok yeni çıkmış. Ana yetersiz herhalde. Ana yetersiz olunca kendine başka ana mı seçmişler bir daha, ne yapmışlar? Ha, evet, ana orada. Bravo. Alkışlıyoruz sen. Ne yapacağız? Evet, şimdi bunlar birkaç gün koku birleşsin. Üstteki arılar unutsun yerini.
Daha sonra birleştireceğiz. Bu anaya bir şans daha vereceğiz. Şimdi burada bir kovan daha var. Bu kovanda bunda ben geçen gördüm, memeden yeni ana çıkmış. Anayı da gördüm. Bunun genç arılarını silkeledim başka kovana. Bunlar geri dönen tarlacı arılar. Uçan arılar. Bayağı da arısı var. Muhtemelen bu da yalancılayacak. Şimdi o diğer ananın o üste koyduğum ana kabul ettiğinde bu arıları da oraya taşıyacağım. Bunun anasını öldüreceğim. İçindeki anayı. Zaten çiftleş, çiftleşmez bu. Çiftleşme ihtimali yok. Belki ana yok bile şu anda kovanda. Sese bak. Yaklaştırsana kamerayı biraz, sese duysun. Ben yokum diyor. üç dört gün dursun kapalı. Bunu da onun üstüne koyar. Birleştiririz. Şimdi yapacak bir şey yok. üç dört kovandan bir kovan çıkartabilirsek bizim için bonus olur yani. Karımız olur.